Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Antalya için gözüme çarpan isimleri, tuttuğum atları, 3-4 liralıkta çatı bir oyunu sizler için paylaşacağım. Sizler de tuttuğunuz isimler varsa üzerine ekleme yapabilirsiniz. Öncelikle kazanmaya yakın gördüğüm isimlerle başlayacağım. İkinci ayakla başlıyorum. 6 ayak için de yorumumu paylaşacağım ama önce benim kazanabilecek potansiyelde gördüğüm isimler kimler, onları söyleyeceğim. Beşli Ganyan ayağı, Maiden mücadele, 4 yaşlı Araplar, 1400 metre kum pist. Arkadaşlar bu koşuda bir isim bende rakiplerinden bayağı bir önde çıkıyor. Kim diyecek olursanız İstanbul'daki son yarışında 1. ayın 29'unda Özkan, Napolyon gibi isimlerin yanında yakın ara yaklaşık 4,5 boy bir farkla 4. kalan Saruhan Bey eğer ki Antalya pistine uyum sağlarsa bana göre bu koşuyu kazanabilir. Uyum sağlar mı sence diye soracak olursanız galoplarında 642-42,5 civarında işleri var. Yani bu dereceleri yapabiliyorsa bence çok yadırgamaz. Yadırgamazsa bence kazanabilir. Yadırgarsa ne olur? Tabii ki o zaman yarış karışır. O yüzden ben 3 numaralı Saruhan Bey'i sizlere direkt önereceğim. Çok şanslı olarak görüyorum bu ismi. Şimdi yarışa da şöyle bir baktığım zaman gidişat olarak da değerlendirdiğimizde muhtemelen startla birlikte ön tarafa hamlesini yapacak. Zaten 8 atlı bir isim. Potansiyelleri sınırlı atlar. Mesafede 1400, startla birlikte yerini iyi alırsa birincilikte, ikincilikte gidip yarışın sonunu getirebileceğini düşünüyorum Saruhan Bey'in. Dedim. Hemen geçtim günün 3. ayağına. 2100 metre kum pist, 5 yukarı Araplar, şartlı 3 mücadele. Koşuya baktığım zaman burada da gene sizlere bir isim önereceğim. Bana göre kazanmaya yakın. Cazip konumda çıkar mı? Belki 3. at çıkabilir, 2. at çıkabilir. Beşir Efe'nin muhtemelen süratlendireceği, Bağrıyan'ın yine ön tarafa yakın gideceği, Danışman'ın ön tarafa yakın gideceği koşuda bunların hemen arkasına konumlanması gerekiyor. Bu yarışta kritik detay bu. Oğlum Utku, 6 numaralı Oğlum Utku bu isimlerin hemen arkasına konumlanabilirse, 3-4 gidebilirse, çok geri beklemezse sonlarda bu rakiplerini geçip rakiplerine hakim olup düzlük üzerinde yapacağı ataklarıyla koşuyu lehine çevirebilir. Ben günün 3. ayağında 6 numaralı Oğlum Utku'yu 6A temsilcisini Danyal Kaya idaresinde sizlere banko olarak öneriyorum.
Geldim bir diğer bankoma. Üçüncü kazanmasını beklediğim ismi. 1400 metre kum pist, 4 yaşlı Araplar maiden mücadele. Günün de 5. ayağı. Burada cazip de çıkabilecek, muhtemelen ikinci, üçüncü at çıkar bir isim bana göre kazanmaya çok yakın. Kimden söz ediyorum? King Alp'ten söz ediyorum. Uçanoğlu temsilcisi Tuğban İzzet Aksoy ekürisi'nin bir safkanı. Ya bu eküride genelde son dönemde güzel isimler izliyoruz. Tolga Yıldız'ın binişi önemli bir faktör. Orijinine şöyle bir baktığımız zaman baba Uçanoğlu, anne Çevik Nas gibi Özgün An kızı. Yani her iki taraftan da güçlü bir kanattı. Babası Uçanoğlu'nu biliyoruz. Can kardeşlerle kardeş. Yalas yavrusu. Annesi Uçan Yüzgene çok iyiydi. Çevik Naz'ın babası Özgün An. Annesi Maide Hilal Zaman 25'ten geliyor. Yani çok güçlü bir kanattı var. Bunların da ötesinde hazırlıklarına şöyle bir baktığım zaman çok çok iyi galopları olduğunu gördüm. 600'ü 41.8, 1000'i 11 içerisinde, 1.12 rahat, 1.12.2 rahat işleri var ki gerçekten çok iyi. Bana göre kazanmaya yakın bir diğer isimdir. Gene cazip konumda çıkabilir. Güzel isimler önerdim. İnşallah başarılı koşarlarsa güzel neticeler elde edebiliriz. Bazısı başarılı olur, bazısı başarısız olur. Ganyan, ikili vesaire oyunlarda da bu isimlerden faydalanmaya çalışacağım. 3 tane çok önde tuttuğum, kazanmaya çok yakın gördüğüm isimden bahsettim. Son ayak yorum olarak kaldı. İlk ayak kaldı ve dördüncü ayak kaldı. 3 tane önde tuttuğum isimden sonra ilk ayağı değerlendireceğim. 9 numaralı ilk kurşun gene cazip çıkabilecek bir isim. Son yarışında çok kolay grupta ama güle oynaya kazanan bir ilk kurşun vardı. Bu kez sertleşen rakipleri yanında harika formuyla cazip konumda çıkacağı yarışta benim cazip önerimdir. Ön planda önereceğim isimdir 9 numaralı ilk kurşun. Daha sonrasında 2 numaralı Son Başak diyeceğim. Bir Sonalp temsilcisi. 58,5 kilo Fatih Rüstem Bebek. Tani Yiğitlerin atı. Daha doğrusu Tani Yiğitlerin kısrağı. Bana göre ikinci şansı hak ediyor. Favoriye en ciddi rakip konumunda olacak. 9 dedik, 2 dedik. Daha sonrasında 1 numaralı Oğul Şah diyeceğim. Tolga Yıldız'la bu mesafede önde önerdiğim iki ismin en ciddi rakibi.
9, 2 ve 1 dedikten sonra iki isim daha önereceğim. 5 numaralı Turaç Bey. Kendisi de ekürüsü Gökbudak'ta boş isimler değil. Turaç Bey'in gerek çimde gerek kumda bu gruba yetebilecek yarışları mevcut. İstanbul'da meydandan çıktığı yarış gayet iyiydi. Antalya pistine geldi. Bir yarış gördü. Çok kötü bir yarış değil. Kardeşkaya Güllalar arkası ki Kumanta'yı geçmişti. Unutmamak lazım. Deyip Turaç Bey'i de ekürisiyle sizlere önerdim. Turaç Bey dedikten sonra 5. ve son bir isim daha söyleyeceğim ilk ayağa. 4 numaralı Akdeniz. Göktuna yavrusu bu isim bir yerde patlama yapacak. Bu yarışta da olabilir. Uygun kilosu kendisi için uygun grupta etkili bir yarış sergilemesini beklediğim bir diğer isimdir. Sıralamam 9, 2, 1, 5 ve 4. İlk ayaktaki sıralamam. İkinci ayakta zaten söylemiştim. 3 numaralı Saruhan Bey'den çok etkili bir yarış bekliyorum. Üçüncü ayakta 6 numaralı Oğlum Utku dedim. Anlattım nedenleriyle. Günün dördüncü ayağında ise 3 isim sizlere önereceğim. Öncelikle Palavan'la başlayacağım. 4 yukarı İngilizler 1400 metre kum pist bu yarışta. 2 numaralı Palavan. Üstünde başka bir binici olsa direkt net banko diyecektim ama üstündekinden korktuğum için favori hanesinde öneriyorum. 2 tane de rakip önereceğim. 3 numaralı Bayartu. Çok farklı bir performans gelebilir. Kazandığı yarıştaki performansını ortaya koyarsa Palavan'a çok ciddi bir rakip olabileceğini düşünüyorum. Neden diyeceksiniz Palavan bu kadar formdayken? Evet ama Palavan'ı daha önce uzak geçmiş bir isim Bayartu. Bunu da unutmamak lazım. Binicisi eksik binerse en ciddi rakip 3 numaralı Bayartu. Sonrasında eğer startta çok fazla oyalanmaz ise ihmal edilmemesi gereken bir isim var. Kimden bahsediyorum? Mourinho'dan bahsediyorum. Potansiyelli bir isim. Değerlendirilmeli kuponlarda. Dediğim gibi Rockmaster temsilcisi bu isim için en önemli detaylardan biri startı nasıl alacağıdır. Startı düzgün alabilirse mutlaka etkili bir performans gelecek. Çok da ihmal etmemek lazım 1 numaralı Mourinho'yu. 3 isim söylemişken ben bir isim daha söyleyeceğim. 5 numaralı Racer Boy. Yukarıyla ciddi bir kilo avantajı var. Birincisi Metin Ahmedi ile yaklaşık 50 kilo deniyor ama 51,5-52 ile start alacaktır. 8-9 kiloluk bir avantajı olacak. Bu kilo avantajını değerlendirebilirse bir sürprize de o imza atabilir. 2, 3, 1 ve 5 yazıp geçelim bence bu aya.
Dedim, üçlü ganyan ayağında değerlendirdim. Günün 5. ayağı için 3 numaralı King Alp'i detaylarıyla anlatmıştım. Günün son ayağında yine kazanabilecek bir isim var. İster numarayı alsın, İsterse muhtemelen ön tarafa çıkacak isimler var. O isimlerin hemen arkasında 2-3 gitsin. Fark etmiyor. 1 numaralı Obrada şansını çok yüksek gördüğüm isimdir. Legor gibi, Celal Baba gibi, Özenger gibi süratli atlar var ama Obrada'nın da ciddi bir kalite farkı var. Önlerde kabul edeceği yarışın sonunu getirip kazanmasını bekliyorum 1 numaralı Obrada'nın. Yarışında 1-3 bitebileceğini düşünüyorum ama sürpriz bir sprinter de çıkarsa şaşırmam. 1 numaranın en ciddi rakibi bir yarış gören, o yarışında da gayet etkili koşan 3 numaralı Özenger olabileceğini düşünüyorum. Ben o yarışını 8 ay sonra çok beğendim. Ancak geriden gelebilecek tuttuğunuz bir isim varsa yarışın da sürate bineceğini, binme ihtimalini düşünerekten değerlendirebilirsiniz. Bu ihtimal de çok öyle yabana atılacak bir ihtimal bana göre değil. Var mı öyle bir isim dediğinizde açıkçası yani gidişattan dolayı çok düşündüm, çok baktım. Kim geriden gelip sürpriz yapabilir diye. Ama kumu kuvvetli, geriden gelecek, bu rakipleri avlayacak öyle de çok bir isim açıkçası göremedim. O nedenle ben burayı iki isimle, daha doğrusu Obra'da kazanmaya çok yakın, rakip olarak da kısa mesafede avantajıyla Özenger diyebilirim. Ama çok sürprizde kim olur derseniz bence kalite olarak yeterli değil ama tempo çok yukarılara giderse sonlarda etkili gelebilecek 6 numaralı Tightrope isteyen değerlendirebilir. O zaman da oyun 5 lira 6 lira olacaktır. Yorumlarım bu şekilde Antalya'ya. İnşallah faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki tahminde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, kanalımdaki videonun alt kısmında, sağ alt kısmında muhtemelen zil butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.